88 yaşındaki Cizvit peder ve kabile hakları aktivisti Hindistan'daki ikametgahında tutuklandı. 9 Ekim'de uçakla Mumbai'ye nakledilen peder, yasa dışı faaliyetler yasası uyarınca suçlanıyor.
88 yaşındaki Cizvit peder ve kabile hakları aktivisti, Dayanışma Birliği'ne göre Peder Stan Swamy, 8 Ekim'de Ulusal İstihbarat Teşkilatı tarafından Jharkhand eyaletinin başkenti Ranchi'deki Bagaicha Sosyal Merkezi'ndeki evinden gözaltına alındı. Tutuklanmasından birkaç gün önce yayınlanan bir videoda Peder Swamy, Jharkhand Yüksek Mahkemesi'ne 3000 genç Adivasis adına dava açtığını söylemişti. Adivasis halkı hapsedilen yerli Güney Asya kabilelerine mensup. Birden fazla hastalığı bulunan peder 9 Ekim'de uçakla Mumbai'ye nakledildi ve burada yasa dışı faaliyetler yasası uyarınca suçlanıyor. Pederin 23 Ekim'e kadar Mumbai yakınlarındaki Taloja hapishanesine gönderildiği öğrenildi. Hristiyan Dayanışma Birliği Genel Müdürü Mervyn Thomas, Hintli yetkililerin soruşturmayı ele alması ve kabilelerin savunuculuğunu yapan insan hakları aktivistine yönelik sert yaklaşımları nedeniyle ciddi endişelerimiz var. Bugün Hindistan'da gerçek ve adalet üzerine konuşanların seslerinin bastırıldığını görüyoruz. Hükümet Hindistan'daki ihlaller hakkında konuşanlara karşı yasa dışı muameleler gösterilmesine göz yumuyor veya bu durumdan kendileri sorumlu. Uluslararası toplumu bu sorunları ikili görüşmelerde gündeme getirmeye ve Hindistan'ı demokratik değerleri yeniden inşa etmeye davet ediyoruz dedi.